Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beş Ekim iki bin yirmi dört Cumartesi gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere hava durumu ile ilgili gerekli bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Bölgemiz tamamıyla güneşli olacak. Herhangi bir ihtimal yok. Ee, birkaç elimizde parça bulutlu. Marmara bölgesindeki en yüksek sıcaklığımız otuz iki derece. Ege bölgemizin sahil şeridi ve ona yakın illeri güneşli, iç kesimler parçalı bulutlu olacak. Ege bölgemizdeki en yüksek sıcaklık otuz üç derece. Akdeniz bölgemiz tamamen ekranda görebileceğiniz üzere güneşli olacak. Herhangi bir ihtimal yok. Akdeniz bölgemizdeki en yüksek sıcaklık otuz iki derece. İç Anadolu bölgemiz çoğunlukla güneşli, yer yer pus ihtimali de var. İç Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık yirmi sekiz derece. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz tamamıyla güneşli, Orta ve Doğu Karadeniz'in sahil şeridi güneşli iken iç kesimleri puslu olacak. Karadeniz bölgemizdeki en yüksek sıcaklık otuz bir derece. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli olacak. En yüksek sıcaklık olarak yirmi sekiz, en düşük olarak da iki derece söyleyebiliriz. Özellikle Kars, Ardahan ve çevresinde gece sıcaklıkları Erzurum'a dahil bayağı bir düşmüş oluyor. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli olacak. Herhangi bir ihtimal yok. Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık otuz iki derece, en düşük de on dört santigrat dereceye kadar düşmekte. Yani ülke genelindeki tabloya baktığımızda herhangi bir ilimizde, bölgemizde yağış ihtimalinden söz etmek mümkün değil. Hava genel itibariyle açık olacak. Yer yerde özellikle sabahları e, pus ihtimali olabiliyor sisle birlikte. Bu videomuzda beş Ekim iki bin yirmi dört Cumartesi gününün yirmi dört saatlik Türkiye Genel Hava Durum programına siz değerli izleyicilerimizle bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.